Bana hele, aramızda kalsın da bu oğlan da bize neler etti. Konuşmayı, çalgı çalmayı belleyene kadar burnumuzdan getirdi. Dert sahibi etti bizi. Eğer sırtımızla taş çeksek bundan iyiydi. Kıymetli dostlar, dizimize sahip çıkın. Dizimizi, kanalımızı takip edin. Abone olun, yorum yapın. Özellikle alttaki katıl butonuna basarak katılın. Desteklerinizi esirgemeyin. Biz elimizden geldiği kadar kültürümüzü sizlere göstermek, paylaşmak istedik. Siz de bizden desteklerinizi esirgemeyin. Özellikle katıl butonuna katılarak bizlere destek çıkın. Dizimize sahip olun. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi seyirler. Allah'a emanetsiniz.
O güne kadar her şeyim var sanıyordum. Güzel bir evim, mutlu bir ailem, iyi bir iş yerim, arabam. Oysa bu adamlar yaşamlarında bunlara hiç sahip olmamış. O gün anladım ki kendimi varlıklı sanan ben, hayata dair bir sözü dahi olmayan zavallı bir insanmışım. Çoktan ölmüşüm. Sadece nefesimin kesilmesini bekliyormuşum.
Amma zorladın kardeşim. Millet uzaya gidiyor. Sen daha çalgı çalmasını bilmeyeceksin.
Bakın uşak, bu oğlan tam bir yeteneksiz. Boşuna uğraşıyor. Siz ne diyorsunuz?
Zaten gözüm tutmadıydı. Vallahi siz ne derseniz ben okeyim.
Okey neyle?
Geçen gün televizyondan öğrendim. He olur tamam kurban oldum demek gibi bir şey.
Ula oğlum, okey okey bırakın da ne öğrenecek, nasıl edecek onu konuşalım.
Vallahi kurban oldum. İş buralara kadar geldi. Buradan öteye de gitmez. Haydi kalkan gidelim.
Abi kurban olduklarım nereye? Durun durun.
Kerem, şimdi sen buralarda oyalan. Kafana göre takıl. Zaten bu işi öğrenesin de yok. Bize müsaade.
Benim o kıza ulaşmam lazım. Abi onu düşünmeden ben bir anım bile geçmiyor. Tamam abi söz, ne derseniz yapacağım tamam. Öğreneceğim tamam abi. Siz ne derseniz o.
Arkadaşlar bu çocuk sevdasından vazgeçmediği sürece buna yardım etmek boynumuzun borcu. Hadi bakalım Sadi.
İyi madem sana bu çalgıları belledelim. Yapacak başka bir şey yok.
Abi neredesin sen kaç gündür? Hem bu üstünün başının hali ne Allah aşkına?
Ne varmış üstümde başımda? Hem şekil mühim değil. Önemli olan uruh, uruh.
Ruh mu?
Farukcuğum, bundan sonra şirketimizin kılık kıyafet prosedürünü değiştiriyorum. Bundan sonra herkes böyle benim gibi giyinecek. Hatta yeni kıyafetleri getirdim danışmada. Onları al, güzelce ekibimize dağıt. Hemen giysinler, toplantı yapalım. Ben de geliyorum. İşte bu. Çok güzel olmuş. Güzel, yakışmış. Çok güzel, beğendim. Arkadaşlar, şirketimizin resmi kılık kıyafeti bundan sonra bu.
Ama efendim.
Aması maması yok. Bu dediysem bu. Şirket benim değil mi? Hem maaşınızı almaya devam edeceksiniz. Bu arada bundan sonra saçma sapan reklam filmi çekmek yok. Bu elimde gördüğünüz kamerada kasetli Full HD. Bundan sonra düğün kovalayacağız. Düğün çekimi yapacağız. Sonra da yeraltı çarşısına gidip orada CD'yi aktaracağız.
Bak Kerem, bu şekilde reklam şirketi çalıştırılmaz. Bunu baban duyarsa seni mahveder.
Doğru diyorsun. Reklam şirketi yerine acaba tabelacı mı olsak?
Kerem kusura bakma ama babanız Yalçın Bey'le görüşmek zorundayım.
Arkadaşlar, toplantı bitmiştir. Ha, son olarak bundan sonra herkes bir çalgı çalacak. Böyle çok güzel olacak. İşte o ruh bu. Güzel. Şirkete ruh geldi. Çok güzel olacak böyle, daha iyi.
Oo, bizim oğlan ne olmuş la? Gel gel.
Oldu bu iş. Ben nasıl iyi? Olmuş.
Oo, gel kurban olayım gel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ha, şimdi zorlu olmuş. Güzelce kapıyı da kapat. İyi kapat. Uşak, benim ufak bir işim var. Onu halledeceğim. Siz gidin, bu oğlana hangi çalgıyı verecekler bana da haber edersiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür Allah razı olsun. İyiyiz.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Geç otur.
Sazlar niye garip duruyor, çalmıyorsunuz? Kurban olduklarım.
Sesimizi kestiler abi. Parasını vermeden Neşet Ertaş'ın, Muharrem Ertaş'ın, Çekiç Ali'nin, Aşık Mahsuni Şerif'in türkülerini söyleyemiyor. Onlar gönül insanlarıydı. Parayla pulla işleri olmazdı. Bir gün gelir inşallah türkülerimiz özgür kalır.
Ne kadar güzel.
İnşallah.
İnşallah.
Bu meclisi, bu sazları canı gönülden, ruhunla, kalbinle iyice izle, dinle. Şöyle neşeli neşeli bir çalalım, kalplerimiz, ruhlarımız bir neşelensin.
Eyvallah.
Ağzını ayırma da izle.
Arasından asla yatar. Bir gider bir gelir yeter, beyler aman aman. Üç olunca derdi artar. Bir gider bir gelir yeter, beyler aman aman. Üç olunca derdi artar. Olur mu beyler aman? Evlat baba Beyler aman aman. Bu dünya size kalır.
Ağzını ayırma da izle.
Dili karı ben olsam aman aman. Yürü yürü, bozlak yürü yürü, servat yürü yürü, aman yürü yürü yürü, yürü yürü.
Kerem yeğenim, gel bakalım yanıma bir otur bakalım. Bak evlat, bu meclis aşk meclisidir. Kalpte kor varken meşk korkar ve çok yaklaşamaz. Bu mecliste herkesin bir aşkı vardır. Ama sor bakalım, kimse kavuşamamıştır yeğenim. Bak çevrene yeğenim, herkes oynuyor, gülüyor. İçlerinde, kalplerinde, yüreklerinde o aşkı görmek ister misin?
İsterim efendim.
Yaşar ustam, gelir misin? Yaşar ustam,
Buyur usta.
bize bir bozlak söyleyebilir misin? Ağa gelini yeğenim.
Abi ben o türküyü söylemesem malum mevzuları biliyorsun.
Yine de söylersin sen. Teşekkür ederim.
Aman ha gelin de indim ola yaylada a gelin of of. Aman kaşın değil de gözüm beni ağlatan a gelin Bir selamın gelmiş de başım üstüne. A gelin, oh, ölürüm alırım seni sevdim. A gelin sürmeli.
Ağzına sağlık Yaşar Ustam. Yeğenim, bir şey yaşamadıysan söyleyemezsin. Eğer yaşadıysan o acı yüreğini yakar, yine söyleyemezsin. Yol yakınken dönebilirsin evlat.
Hayır efendim. Ben bu yolu göze aldım.
Kerem yeğenim, sen aşığım diyorsun fakat sen aşkı bilmiyorsun. Yaşa ve öğren. Tabii ki ömrün yeterse yeğenim.
Aşkına düşeli perişan halim, adını sayıklar çürüsün dili. Aşkına düşeli perişan halim, adını sayıklar çürüsün dili. Kalmadı takatim, büküldü belim yar.
Bu saz aşk ile çalınır evlat. Gez, gör, hisset ve anlat. Yolun açık olsun evlat.
Büküldü Yar. Gel etme yar aşığa bunca zulüm. Canımı al gel etme bunca zulüm. Yüreğimin başı yaralı durur. Çekildi benliğim kalmadı gurur. Yüreğimin başı yaralı durur. Çekildi benliğim kalmadı gurur. Gözlerin belalı kirpiğin oktur yar. Gel etme yar aşığa bunca zulüm. Gözlerin belalı kirpiğin oktur yar. Gel etme yar aşığa bunca zulüm. Canımı al gel etme bunca zulüm.